Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar kuzular buralara yayılmışlar. Bugün oğlakları da kuzuların içine kattık. Hemen oğlaklar şuradan yukarıya doğru çıkıyorlar. Kuzulardan ayrılıyorlar. Daha birbirlerine alışmamışlar. Gördüğünüz gibi oğlaklar şu an yukarıdalar. Böyle bir yirmi gündür biz kuzuları dışarıya salıyorduk. Oğlakları ise içeride besliyorduk. Oğlaklar da küçüktü. Ondan onları dışarıya salmıyorduk. Fakat kuzuların içinde de küçük kuzular da var. Aynı şekilde büyükleri de var arkadaşlar. Kuzuların içinde hem küçükler de var hem büyükler de var. Ama kuzular e, oğlaklardan bayağı dayanıklı arkadaşlar. Oğlaklara bayağı emek verilmesi gerek. Soğuğa çok hassas. Üşüdüler mi hemen ölürler. Yerleri hep sıcak olması gerek. Kuzular da öyle arkadaşlar. Kuzuların da ahırı hiç ıslak olmaması gerekiyor. Ahırı çok ıslak oldu mu hem zayıflanıyor hem de öyle çok içinde kaldı mı hayvan ölüyor. Hayvanların ahırı ıslak olduğundan o ahırın içindeki hayvana ne kadar emek versen de arkadaşlar emeğinin karşısında alamıyorsun. Emeğin hep boşa gider. En önemlisi hayvanın içinde kalan yer çok temiz olması gerek. Altı hiç ıslak olmaması gerek. En önemlisi o. Bir de bakım da istiyor. Anneleri de çok önemli. Şimdi kuzunun annesinin sütü varsa kuzu da kendine çok çabuk gelir ve çok çabuk gelişir. Daha da iyi öyle daha da iyi gelişir ve daha da kilolu olur. Boy atar. Süt de çok önemli. Şu an böyle bir tarlanın kenarındayız. Hava çok güzel arkadaşlar. Bu kuzumuz iki aylık, on beş günlük falan, öyle iki buçuk aylık falan. Koyunlar da arkadaşlar hemen şu tarafta. Biz şimdi buradan şu tepede George'u görebiliyoruz. George şu an o tepede yatıyor. George şimdi orada gözükçülük yapıyor. Hem orada e, kuzuları koruyor hem de diğer tarafta koyunları koruyor. Her iki tarafta da George'un karşısında görünüyor ve orada da gözükçülük yapıyor. Aferin George'a. Kuzular yaramazlık yapıyor. Şimdi hayvanların da böyle bir huyu var. Bir şeye girerken sen bırakmasan o daha da içine girmeyi istiyor. Daha da içine girmeye çabalıyor.
Arkadaşlar oğlaklarımız hemen hemen hepsi de aynı yaşta. Bir hafta içerisinde keçilerimiz hepsi doğurdu. <laughs> Hemen hepsi de aynı yaşta. Kulakları böyle büyük olan kuzulara biz buradan Siirt ve Batman'da Hamdani koyun diyoruz. Yanılmıyorsam farklı farklı bölgelerde başka isimle adlandırılıyor. Hamdani koyun genelde burada Siirt ve Batman bölgesinde çok beslenir. Buradaki koyunlar tamamen hepsi Hamdani. Yüzden seksen beşi doksanı tamamen hepsi Hamdani koyunlar. Mor ve karaman ve başka çeşit hayvanlar burada çok az. Herkes burada Hamdani koyun besler. Yemek konusunda arkadaşlar diğer hayvanlarda çok yiyor. Hemen hemen bunlar da inek kadar yiyorlar arkadaşlar. <laughs> Şimdi bunlar kuzu küçük ama koyunlar. Hamdani koyun arkadaşlar. Hamdani cinsten koyunlar. Onlar genelde, o cins koyunlar genelde tek doğuruyor. Hamdani koyunun iki doğurması için arkadaşlar yazın gideceğin yayla merası ve suyu çok iyi olması, olması gerekiyor. Ama genelde Hamdani koyunlar genelde yüzden altmış yetmişi, yetmiş sekseni genelde tek doğuruyor. Ee, iki doğurma yönünden çok düşük. Bizim keçiler az. Koyunları beslemeyi keçilerden daha tercih ediyoruz. Gel yanıma. Gıdı gıdı. Gel. Geçen seneki oğlaklar bu seneki kadar tatlı değillerdi arkadaşlar. Bu senenin oğlakları <laughs> hepsi de birbirinden tatlı. Hangisini yakalayalım? En tatlı hangisi? Daha doğrusu hepsi de tatlı. Ama bir tanesini seçmek istiyoruz. Hangisi olsun? Şu beyaz olan sanki Cesur'un kardeşi. <laughs> Cesur'la aynı renkte. Şunu yakalayacağız arkadaşlar. Ben şunu seçtim.
Arkadaşlar onu yakaladım. Kendini görebiliyor musun? Laksmi. Bak. Şu sensin. Kendine bak. Acaba kendini görüyor mu? Laksmi. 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 Sen çok tatlı bir bir kızsın. Kız mı erkek mi ya? Hiç bakmadım. Erkekmiş arkadaşlar ya. Ben bunu kız sandım. Bunu kız sanıyordum. Seni satmayacağım. Sen büyüyeceksin. Teke olacaksın. Sonra sonra bakın arkadaşlar şurada bir kuzu var. Yanıma doğru yanaşıyor. Onu da yakalayacağım. Ona biraz tuz vereyim. Bir saniye. Kamerayı şuraya yerleştireyim. Git, gitmeyeceksin. Sen elimde kurtulamazsın ki. Demek arkadaşlar Laksmi elimde yemek istemiyor. Şu taşın üzerine dökeceğiz. Öyle vereceğiz. Öyle deneyelim bakalım, öyle ye. Bu defa taşın üzerine vereceğiz. Yemesi gerek. Ye. Yiyor sanki. Kamerada iyi görünüyor mu?
Cansın can. Tam bırakacağım seni. Bağırma. Bağırma, bırakıyorum seni. Git. Arkadaşlar şimdi Laksmi'yi bırakacağım. Sen ne çiğniyorsun? Yiyemezsin ki, yiyemezsin ki. Arkadaşlar Laksmi'yi bırakıyorum, git. Şimdi diyor ki nihayet kurtuldum. Kuçum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.